Bu yaklaşım konusunda Avrupa Birliği Komisyon Başkanı von der Leyen'in tutumu ise tamamen bununla çelişkili. Türkiye'de son seçimlerin den birincilikle çıkmış, nüfusun %65'ini, ekonominin %80'inin bulunduğu bütün belediyeleri kazanmış bir partinin başkanı ile tanışmak için partimizin genel seçimleri de kazanmasını bekliyor. Tabii bu onun kendi tercihi ama kurumsal ilişkiler açısından çok önemli bir riski barındırdığını not ederek başlatmak isterim ve gruba bu imkanı yarattığı için özel olarak teşekkür ediyorum. Huzurunuzda Avrupa'nın en köklü, en güçlü sosyal demokrat partilerinden birinin lideri olarak bulunmanın yanı sıra ülkemizde bundan 11 ay önce 31 Mart 2024 tarihinde yapılan seçimlerde %78.4 oranıyla çok yüksek bir katılımın gösterildiği seçimlerde birinci olmuş, Türkiye'deki nüfusun %65'ini barındıran ve ekonominin %80'inin gerçekleştiği bir coğrafyadaki belediyeleri kazanmış, Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanı olarak sizlere sesleniyorum. Bu seçimlerin Türkiye siyaseti açısından iki önemli noktasından bahsetmek isterim. Bunlardan birincisi partimin 47 yıl sonra tekrar birinci parti olmasıdır. İkincisi ise bugün iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurulduğu günden itibaren ilk kez bir seçimde ağır bir yenilgi alarak ikinci parti durumuna düşmesidir. Bu durum seçimden bu yana yapılan tüm genel seçim anketlerinde de istikrarlı bir şekilde sürmektedir. Tüm dünyada ve Avrupa'nın her yerinde tam demokrasi için mücadele veren bütün siyasi aktörlerin, akımların, siyasi partilerin birbirleriyle diyalog ve dayanışma içinde olması gerektiği bir dönemdeyiz. Partimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde modern cumhuriyetin kurucusu olmakla kalmamış, 1950'de ülkemizi çok partili hayata, demokratik seçimlere geçiş sürecini de gerçekleştirmiştir. Bizler Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve daha 1920'lerde egemenliğin kayıtsız şartsız milletin hakim olduğunu ifade ettiği siyasetin temsilcileriyiz. Maalesef bundan 100 yıl sonra bugün tüm dünyada otoriter popülist liderlerin kuralları ve kurumları doğrudan sistematik olarak hedef aldığı bir dönemdeyiz. Öyle ki benzerleri birbirleriyle dayanışarak, birbirlerinden öğrenerek hukuk devletini, kuvvetler ayrılığını geriletiyorlar. Ortak akıl yerine sözde güçlü liderliği ön plana çıkarmaya yönelen bu anlayış tüm dünyaya yayılıyor. Ülkemizde de partimiz bu anlayışa karşı güçlü bir demokrasi, hukuk ve adalet mücadelesine liderlik etmektedir.
Ülkemizde verdiğimiz bu mücadele partimizin kuruluş ilkelerinin ve hedeflerinin yanı sıra Avrupa Birliği'nin ortak değerleriyle de örtüşmektedir. Ortak değer ve hedeflerin yanında ortak risk ve tehditlerimizin olduğunu da söylemek yanlış olmaz. Ülkemizdeki iktidar partisinin Avrupa Birliği'ne tam üyelik konusunda konjonktürel olarak birbiriyle çelişkili tutumlarının aksine partimin sahiplendiği hem tarihsel hem ilkesel istikrarlı tutum tam üyelik noktasında kararlılığımızın temelini oluşturmaktadır. Bizim için Avrupa sadece bizim de içinde bulunduğumuz bir coğrafya değildir. Son 200 yıldır ülkemiz yüzünü batıya çevirmiş, yaptığı ilk anayasa ile modernleşme sürecine girmiş, Kırım Savaşı'nı bitiren 1856 Paris Kongresi ile birlikte Avrupa kamu düzeninin ve Avrupa uyumunun bir parçası olarak kabul edilmiştir. O zamandan günümüze ilişkilerimizde iniş çıkışlar olsa da Avrupa ile Türkiye'nin çok yönlü bir ilişkiye ve karşılıklı dayanışmaya olan gereksinimleri hiç değişmemiştir. Türkiye'nin Avrupa'yı tercihi yalnızca tarihsel, siyasal, stratejik bir karar değildir. Bu aynı zamanda toplumsal bir tercihtir. İktidarların tutumu ve ülkedeki siyasetin Avrupa Birliği ile ilişkileri nasıl konumlandırdığı doğrudan seçmen tercihlerine de yansımaktadır. Geçmişte Avrupa ile yaşanan krizli süreçler, yapılan karşılıklı hatalar Türkiye'de AB üyelik talebini %25'lere kadar geriletmişti. Ancak partimizin Avrupa Birliği ile ilişkileri, Avrupa'daki kardeş partilerle yürüttüğümüz sıkı dayanışma, uluslararası birlikteliklerde üstlendiğimiz etkin görevler ve yapılacak seçimlerde iktidara en yakın parti olarak Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefinin temel vaadimiz olması, hatta yapılacak seçimleri AB üyeliği açısından referandum olarak tarif etmemizden sonra yapılan kamuoyu araştırmalarında Avrupa Birliği'ne üyelik noktasındaki toplumsal talep istikrarlı olarak artmış ve son ölçümlerde %66'ya kadar ulaşmıştır. Özellikle genç kesim arasında Avrupa Birliği'ne üyelik talebi %72 noktasındadır. Ancak o Avrupa Birliği Türkiye ile ilişkisini göçmen pazarlıklarına hapseden, Türkiye'yi sınırının ötesinde bir göçmen deposu olarak gören bir Avrupa Birliği olmamalıdır. Türkiye savaşlar ve iklim krizleriyle doğudan gerçekleşecek büyük göç baskınını kendi topraklarında tutan, karşılığında batıdan ekonomik yardım ve siyasal destek alacak bir ülke olarak görülmemelidir. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri çok boyutludur. Çok boyutlu ilişki elbette karşılıklı istikrar ve demokrasi arar. Bu ilişkinin içinde insani temaslar ve bağlar, ticaret, yatırım, turizm, eğitim, bölgesel güvenlik ve stratejik konular bulunur.
Tüm bunlarla birlikte son dönemde dünyanın içinde bulunduğu şartlar Avrupa Birliği ile Türkiye'nin kuracağı ilişkinin savunma işbirliği ayağını da her zamankinden önemli bir zemine oturtmuştur. Son dönemde dünya siyasetinin yaşattığı sınamalar bize savunma odaklı bakmaya zorluyorsa da 5 yıl önce pandeminin kırdığı tedarik zinciri AB-Türkiye ilişkilerine bir başka önem atfediyordu. Bilinen, bilinmeyen pek çok krizlere gebe, aynı kıtanın güçlü ve potansiyeli yüksek ülkelerinin nice krizleri birlikte göğüslemek zorunda olduğu açıktır. Öngörülen ve görülmeyen krizlerde en büyük güvencedir. Hepimizin karşı karşıya olduğu sınav ise krizlere çare ararken kapsayıcı güçlü kurumların, kurumsal ilişkilerin, çok taraflı bir dünya düzeninin ve demokrasinin ihmal edilip edilmeyeceğidir. İstikrar ve güven ararken demokrasiden fedakarlık sadece ilkesizlik ve tutarsızlık değil, bir sonraki krize tam bir savunmasızlık sonucunu doğuracaktır. Dün bu kapsamlı ilişki gereksinimini görmezden gelerek ilişkileri tek ve öncelikli konu görülen sığınmacılar sorununa indirgeyen yaklaşım daha da gecikmeden terk edilmelidir. Bugünün ihtiyacı 360 derece bir diplomasi, güçlü bir işbirliği, kişisel ilişkileri değil, kurumları merkeze alan, ilkeleri ve evrensel değerleri pazarlık unsuru yapmayan tam bir karşılıklı güven ilişkisi olmalıdır. Biz parti olarak demokrasinin istikrara, insan haklarının güvenlik kaygılarına alternatif görülmesini doğru bulmuyoruz. Bunun birbirini tamamlayıcı bir bütünün parçaları olarak görüyor, biri yoksa diğeri de var olamaz diyoruz. Hatırlamalıyız ki demokratik değerlere, ilke ve normlara bağlı aktörler müzakere eder. Pragmatizmi benimseyen aktörler ise pazarlık eder. Unutmamak gerekir ki kolay yoldan elde edilmiş pazarlıkçı kazançlar kolay bir şekilde kaybedilebilir. AB ile Türkiye arasındaki ilişki bir an evvel ilke, norm ve değerler temelli bir zemine dönmeli. İki taraf karşılıklı olarak demokratik ideallerin ve demokrasi kültürünün inşası için el ele vermelidir. Burada demokrasi kültürü ifadesinin altını bilhassa çizmek isterim. Yasa çıkarmak parmak hesabına bağlı bir iştir. Örneğin bizim meclisimizde 301 oyla yasa çıkarılabilmekte, 360 oyla anayasa referanduma gidebilmekte, 400 oyla anayasa değişikliği referandumsuz yapılabilmektedir. Avrupa Parlamentosu'nda da yasa çıkarmak için gereken sayılar bellidir. Belirttiğim gibi demokrasi kültürü onay butonuna basan parmakların çok ötesine geçen ancak topyekün dayanışmayla inşa edilebilecek bir şeydir. Yasalar, hukukilik, hukuk devleti, kurumsallaşmış denetim mekanizmalarına muhtaçtır. Ancak o mekanizmaların da ötesinde hukuku ayakta tutacak olan temel unsur demokrasi kültürüdür.
Demokrasiyi hakiki temsiliyet iddiası ile aşındıranlar, hukuk devletini de yasaya atıfla aşındırmaktadır. Law ve warfare kelimelerinin birleşiminden türetilen lawfare kavramı buna işaret etmektedir. Yani bugün yasayı bir silah olarak kullananlar hukuk devletini yasanın menziline yerleştirmektedirler. Hukukun çelikten zırhı ise demokrasi kültürüdür. Bu korunmalıdır. Bir belirsizlik çağına girdiğimiz önermesini ben de paylaşıyorum. Bu salondaki ve kıtadaki tüm endişelere bu yüzden hak veriyorum. Ukrayna'da yaşanan savaş, Gazze'deki korkunç katliam, Suriye'de uzun süredir beklenen yönetim değişimi, ancak yönetimin kontrolü güç bir ele geçmesi, ABD'de Trump yönetiminin çok taraflı dünya düzenini, demokratik kurumları yıkmaya dönük aldığı hızlı kararlar bu gelişmelerin sadece birkaçı. Yaşadığımız belirsizlikler çağında küresel dengelerin yeniden kurulduğu bir anda Türkiye'nin stratejik öneminin arttığının farkındayız. Türkiye önemli bir jeopolitik konumdadır. Bu belirsizlik ve kültürel jeopolitik gerginlik ortamında Türkiye'nin demokratik, güvenilir ve öngörülebilir, çevreye saygılı, istikrarlı kurumları güçlü bir ülke olması ve bu ülkenin Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olması hem bizlerin hem de Avrupa'nın yararınadır. Türkiye dinamik ekonomisi, genç nüfusu, canlı ve direngen bir sivil toplum dinamizmi ile AB'nin birçok üyesinden daha köklü, birçok yeni üyesinden daha köklü bir demokratik geleneğe dayanan bir ülkedir. Türkiye üzerinden geçen enerji hatlarından ve ticaret yollarından istifade eden Avrupalı dostları tarafından ülkesinin gençlerine, akademisyenlerine, iş insanlarına ve hatta hastalarına haksız vize kısıtlamaları yaşatılan 86 milyon kişilik güçlü bir ülkedir. Ne bir partiden ne bir kişiden ibarettir. Açıkça ve samimiyetle ifade etmek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi Avrupa sisteminin ve Batı demokrasilerinin bir parçası olarak görmektedir. Avrupa Birliği ile Türkiye arasında kurulacak sağlıklı ve ilkesel ilişkinin iki tarafında yararına olacağına, her iki tarafında demokratikleşmesine, her iki tarafında refahına ve güvenliğine katkı sağlayacağına yürekten inanmaktayım. Bir kısmı bu salonda da temsil edilen Sosyalist Enternasyonel'deki yoldaşlarımızın partimizin Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefine verdikleri desteklerini çeşitli deklarasyonlarda kararlılıkla ifade etmiş olmaları partimize ve ülkemize güç vermektedir. Son olarak Türkiye'de partimize ve partimizin diğer muhalefet partilerinin belediyeleri üzerinden Türkiye'nin yerel demokrasi üzerine kurulan baskıları ve iktidar güdümlü yargı tacizlerini her biriniz yakından takip ediyorsunuz.
Biz bu sürece edilgen bir direniş yerine meydan okuyan bir ayağa kalkma ve itirazla baş kaldırıyoruz. Türkiye'nin dünyanın en bilinen 3 imparatorluğa başkentlik etmiş göz bebeğimiz İstanbul'un belediye başkanı Ekrem İmamoğlu 23 Mart 2025 tarihinde 1 milyon 700 bin üyemizin doğrudan sandık başına gideceği bir ön seçim süreciyle Cumhurbaşkanlığı adaylığı unvanını resmiyet kazanacaktır. Çok adaya açık bir süreçte kendisine duyulan güven ve uğradığı saldırılara karşı korumacı bir toplumsal sahipleniş bu ön seçimde tek aday olma sorumluluğunu kendisine, ancak arkasına milyonları katma sorumluluğunu partimize yüklemiştir. Bu ön seçim sürecinin tamamlanmasıyla birlikte yapılacak ilk genel seçimlerde yarışacak isimlerin belirginleşeceği ve seçimlere ilişkin tek belirsizliğin seçim tarihi olacağının inanç ve kararlılığı içindeyiz. Partim demokratik, barışçıl, laik, insan haklarına ve hukukun üstünlüğüne saygılı bir Türkiye arzuluyor. Biz böyle bir Türkiye'nin hayalini kuruyor, böyle bir Türkiye için mücadele ediyoruz. Avrupalı siyasetçiler nasıl bir Avrupa hayal ediyorlar? Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkinin bu sarıdan bağımsız olarak düşünülmeyeceği kanaatindeyim.